Hadi gelin dünyanın en lezzetli ve pratik yemeğini yapalım. Evet, tavuklu pilavdan bahsediyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Değişik yapma şekilleri var tabii ki. Sizin damak zevkinize nasıl uyarsa. Tavukları haşladım ve soğuması için kenara aldım ve didikledim. Pirinci soğuk suda yıkadım. Pirinci kavurmadan hemen üstüne tavuklar, tavuk suyu ve sıcak su. Tuzu da ekledim. Karıştırdım ve pişmeye bıraktım ve hazır. Herkese afiyet olsun.